Benim sanki bu dünyada neyim kalacak? Belli belli ömür sonu toprağa doğru. Ağlasam gülsem de zaman doldu dolacak. Bir gazel düşecek bir gün yaprağa doğru. Bir gazel düşecek bir gün yaprağa doğru. Gene gönlüm razı ömrüm binde birine. İki damla dem çekerim kavga yerine. Uyuyup diz çökmem yere kör körüne. Yalvarırım Hakk'a her gün şafaka doğru. Yalvarırım Hakk'a her gün şafaka doğru. Yıllar yuvarlandı gitti benim önümde. Fesat eğlenmedi şükür deli gönlümde. Sensiz gecelerim heyecan, sensiz günümde. İnan delirdim ben ufak ufaka doğru. İnan delirdim ufaktan ufaka doğru. Heyecan ufaka doğru.